Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün yeni video ile karşınızdayız. Bugün Macroid, MagboxInfinity Android Box inceleyeceğiz. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane USB girişi var. Bir tanesi 3.0, bir tanesi 2.0. 4 GB RAM ve 64 GB dahili hafızası var. 4K destekli. Android 12 sürümü mevcut. YouTube, Netflix, beIN Sport, Prime, Disney Plus, Google Play mevcut. Şurada ürün özelliklerinde Android 12 Amlogic Y4 CPU işlemci mevcut. 64 GB hafızası var. Bunun 7 GB'ını Android sürümü kullanıyor. En güzel özelliklerden bir tanesi çift kanal Wi-Fi desteği var. 2.4 ve 5 GHz. LED display ve sesli komut kumandası var. Cihazı açtığımızda, açamadığımızda içerisinden bir tane garanti belgesi çıkıyor. Şu Merter Elektronik. Herhalde büyük ihtimal üreticisi ya da getiricisi budur. Şurada kullanma kitapçığı. Burada sorun giderme güvenlik talimatı ve burada garanti kağıdı mevcut. Şurada bir tane kumandası var küçük. Şöyle göstereyim. Avucunuzun içi kadar. Burada nelerimiz var? YouTube, Netflix, Prime ve Google Play'in kısa yol tuşları var. Şurada ana menümüz tuşu var. Burada sesli komut tuşumuz var. Bastığınız zaman sesli arama yapabiliyorsunuz. Şurada en güzel özellik mouse kısmı. Bastığınız zaman mouse olarak kumandayı kullanabiliyorsunuz. Ses açma, kapama programı ileri geri ıvır zıvır menü arası geçişlerde kullanacağınız. İçerisinden bir tane HDMI kablo çıkıyor. Basit. Gelelim cihazın kurulumuna ve kurduktan sonraki hangi programları destekliyor, randımanlı olarak nasıl kullanırsınız, o noktaya gelelim. O noktaya geçmeden önce şu şekilde bir tane HDMI dönüştürücü alarak bunu monitörde de kullanabilirsiniz. İlla televizyon için kullanmanıza gerek yok. Ya televizyonda HDMI varsa da monitörünüzü de LED ya da LCD monitörü. Şimdi monitörü göstereceğim ben birazdan size. Orada da işlem yapabilirsiniz. Cihazımızı çalıştığımızda şöyle bir ekran var. Yanında iki tane USB girişi var. Burada microSD kart girişi var. HDMI, kablo LAN girişi ve optik çıkışımız mevcut. Aynı zamanda buraya da hoparlör takabiliyorsunuz. Hoparlör çıkışımız mevcut. Şimdi cihazımızı açtık. Ana sayfamıza geçelim. Şimdi şurada mouse tuşumuzu kapatıp açabiliyoruz söyledik.
Şurada ayarlar kısmına girelim. Ayarlar kısmında neler var onu göstereyim. Burada ilk önce kablosuz ağa bağlanmak için giriş yapıyorsunuz. Kablosuz ağ modeminizi bulup şifresine girip internete kablosuz bağlayabiliyorsunuz. Ya da modem yakınsa kabloyla da bağlayabilirsiniz. Burada oturum açmanız gerekiyor Google Play'deki uygulamaları yüklemeniz için. Burada uygulamalar kısmı var. Buradaki uygulamaları kaldırıp silebilirsiniz. Cihaz tercihleri. Burada Android sürümü, model numarası ve benzeri şeyler mevcut. Burada tarih, saat kendisi otomatik olarak algılamazsa siz kendiniz şey yapabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz. Şurada dil seçeneği. Türkçe dilin dışında başka bir dilde buradan menünün dil seçeneğini değiştirebilirsiniz. Klavye kısmı. Standart klavyesi yeter zaten. Hani siz farklı klavye eklemek isterseniz buradan bakabilirsiniz. Buradaki önemli olan şurada monitörünüze ya da televizyonunuza göre kendisi otomatik ayarlıyor zaten. Bizim monitör en fazla 1080 60 Hz destekliyormuş. Ona göre kendisi otomatik seçimi yapıyor. Ya da buradan kapatarak siz kendiniz seçim yapabilirsiniz. Tıkladığımız zaman aynı şekilde otomatikte kalsın. Siz ona göre şey yapabilirsiniz. Burada zoom in, zoom out seçeneği var. Ekranı küçültüp büyütebilirsiniz. Eğer ekranda daralma veya da genişleme varsa buradan kendiniz seçim yaparak küçültürsünüz şu ekranı ya da büyütebilirsiniz. Bunları çok kurcalamaya gerek yok. Şurada sistem seslerini aktif etmek isterseniz hani tuşa bastığınız zaman şu anda hoparlör bağlamadığım için ses çıkmıyor da onu açıp kapatabilirsiniz. Gelişmiş ses ayarlarında da dijital çıkışı kullanarak ses sistemine bağlayabilirsiniz. Buradan çıkalım. Burada depolama alanı 64 GB olduğunu söylemiştik, görünüyor. Burada da ana ekranında düzenleme yapabilirsiniz isterseniz. Google Ses Asistan ve benzeri şeyler hesaba girdiğiniz zaman burada kurcalayarak düzenleyebilirsiniz. Burada enerji modu var. İşte cihaz kapansın ya da şey kapansın şeklinde. Hiçbir zaman olarak ya da uyuyacaksanız kendi kendine kapansın derseniz 15-20 yarım saat işte ona göre katmanlı olarak gidiyor. Burada konum erişebilirlik o kadar önemli değil.
Burada root switch var. Bunu biz kapattık. Açıktı. Ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası. Burada Bluetooth. Burada kulaklık, ekstra kumanda ile Bluetooth farklı bir cihaz bağlayabilirsiniz. Atıyorum Bluetooth mouse'unuz vardır. Bluetooth'u wireless olarak değil. Kullanabilirsiniz ya da wireless mouse kullanmak isterseniz alıcısını USB portuna takıp oradan da mouse'u aktif edebilirsiniz. Burada aksesuar ekle, dediğim gibi Bluetooth'ta ekstra bir cihaz ekleyebilirsiniz. İşte ne olur, klavyeli kumandası olabilir ya da Air Mouse kumanda almışsınızdır, onu ekleyebilirsiniz. Burada otomatik başlama, uygulamaları kurduktan sonra bazı uygulamalar şeyde görünmüyor. Buradan görebilirsiniz. O uygulamayı buradan açabilirsiniz. Mesela şu NetTV şeyde görünmüyor. Kısa yollar kısmında. Bu Android Box'larda böyle bir problem var, sıkıntı var. Bazı şeyleri kuruyorsunuz. Kurduğunuz zaman ama kısa yollar kısmında göremiyorsunuz. Ekstra böyle uygulamalarla açmanız gerekiyor. Şuna bakalım. Aktif. Burada uygulamalara şifre verebilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz gibi 4 tane 0. İstediğiniz uygulamayı kilitleyebilirsiniz. Burada da o şifreyi değiştirme kısmı. Bu sizin için önemli mouse speed. Bunu tıkladığınız zaman şunu maksimum seviyeye getirseniz daha iyi olur. Neden derseniz şu mouse'a bastınız mesela. Görmüş olduğunuz gibi. Ama şunu kısarsak böyle milimetrik gidiyor. Basıyorum şu an tuşa. Bunu kendi elinize ya da hızınıza göre ayarlarsınız. Bu gayet iyi. Buradaki şeylerde çok işinize yarayacak bir özellik yok zaten. Kurcalamasanız da olur. Ben maksat size göstermek için şey yaptım. Burada Google Play Store'dan bir şey indirmek istiyorsanız hesap bilginizi girmeniz gerekiyor. Böyle cihazlarda kendi orijinal hesabınızı maalesef girmemenizi tavsiye ediyorum. Oldu ya hacklenir ya da Çin'e mi artık nereye gidebilir, hacklenmesin hesabınız. Farklı bir oturum hesabı oluşturursunuz. Buna gereksiz bir hesap açarsınız. Yarın gün başınıza sıkıntı gelmesin diye. Şurada APP'ler kısmında burada yüklenmiş uygulamaları görüyorsunuz deminki gibi. Ama dediğim gibi hepsini görmüyorsunuz. Mesela burada ana menüde görmediğiniz şeyleri burada açıp tekrar aktif edebilirsiniz. Şimdi buna NetTV Gold kurulmuyor. Kurduğunuz zaman çalışmıyor. Onu söyleyeyim ben size.
Burada içerisinde bunu biz File Manager'ı kurduk. APK'ları kurmak için. Hani APK'ları internet üzerinden indirirsiniz. Flash belleğe atarsınız bilgisayardan. Buradan File Manager üzerinden kurulumu yapabilirsiniz. Ya da orada görmediğiniz uygulamaları kuruyorsunuz ama ekranda göremiyorsunuz. Şurada File Manager'ın kısmına girip oradan mesela bak Cine 10 TV yok. Chrome görünmüyordu. Oradan şey yapabilirsiniz. Çalıştırabilirsiniz. Mesela buradan uygulamaları kurup IPTV gibi kullanabilirsiniz. Mesela ulusal kanal 44 tane. Buradan canlı TV olarak kullanabilirsiniz. Bu da İnat TV gibi bir program. Mesela burada reklam çıktı. Reklam çıktığı zaman şu mouse tuşuna basıp hareket ettirip kapatabilirsiniz. Yani mouse'un en güzel tarafı o. Eski bazı Android Box'larda bu mouse tuşu yoktu. Ekstra mouse tuşu mouse takıp da reklamı geçmeye çalışıyordunuz. Aynı zamanda uygulamayı da göstermeye çalışıyorum. Neler var neler yok şeklinde. Mesela bu kısım açmadı. Yeşim çıkmak için evet. Şimdi bu Cine 10 TV'yi tavsiye ederim size. Biz ana ekrana tekrar geri dönelim. Burada İnatbox. Burada görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Yine reklam çıktı. Mouse kısmı ile beraber ilerliyoruz. Şuraya bir kere basıyoruz. Bunların bir açılıp açılmaması kullandığınız APK'dan kaynaklanabilir. Ona bir şey diyemeyeceğim. Ama kuruluyor mu? Kuruluyor.
Gördüğünüz gibi açıyor. En önemli şey bu Cloud Stream. Bu Cloud Stream'i de kullanmak için burada dil seçeneği yaptıktan sonra bunu normalde kurmuştuk da tekrar şey yapalım. TV düzeni bitti. Şimdi burada da size gösterelim yapmanız gerekeni. Şu görmüş olduğunuz indirme simgesine, ayarlar simgesine geliyorsunuz. Şurada eklentiler var. Eklentilere girdikten sonra şurada depo ekle kısmı var. Depo ekle dedikten sonra kekik devam diye yazarsınız küçük harflerle. Depoyu aç dediğiniz zaman size bu şekilde ana sayfaya geldiğimiz zaman orada da artık tercihinize göre film, dizi, müzik, hangisini istiyorsanız şöyle aşağıda görmüş olduğunuz gibi seçiyorsunuz, aktif edebilirsiniz. Burada da biz hani reklamsız İnat Box kullanmak istiyorsanız buradan da yukarıda ana menüden İnat Box'ı seçip görmüş olduğunuz gibi bunları izleyebilirsiniz. Cihaz fena değil, hızlı. Bir de YouTube'a girelim. Misafir olarak izle. Şunda 4K vardır herhalde. Bir 4K video performansına bakalım. Bu YouTube'da mecburen reklam izliyorsunuz. Onun için farklı programlar var. Onları internetten araştırıp bakabilirsiniz. Bastık. Durduralım da telif yemeyelim. Ayarlar kısmına girdik. Şuradan kaliteyi ilginç. 4K beklerken ya da şuradan şey yapalım. Şuradan 2K'yı aldık. Bu internet hızına bağlı olarak izleyeceğiniz şey değişebilir. Takılma yapıp yapmadığına bakıyoruz. Benim hız gigabit fiber.
Görmüş olduğunuz gibi 4K videoları da açıyor. Bir takılma falan yapmıyor. Şimdilik cihaz hakkında anlatacaklarım bu kadar. İnternet üzerinden araştırıp fiyatına bakarsanız en hesaplı fiyatı bulduğunuz zaman alabilirsiniz. Bunun MagboxInfinity modeli, 4'e 64 modeli. Kumandası şu şekilde. Cihazı da gösterdik zaten. Umarım faydalı olmuştur. Bence alıp test edip deneyebilirsiniz. Karar size kalmış. Ben size kesin alın ya da almayın diye bir şey söyleyemiyorum. Başka videolarda görüşmek üzere diyoruz ve videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olup videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz.